Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Derin'le beraber oyuncak bilme yarışması yapacağız. Hadi başlayalım. 1, 2, 3 başla.
Seçeyim mi?
Seç.
Bura.
Arkadaşlar şu an seçtiği kişi en son söylenecek.
Çok heyecanlı arkadaşlar.
Seçtiği kişiyi en arkasına koyuyorum. Dizilecekler.
İyi.
Ben aldım şu anlık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane kişi koyuyorum. Bakalım kim seçilecek.
Merak ediyorum.
Hazır mısınız arkadaşlar? Evet dediğinizi varsayıyorum. Ve başlattım. Hadi.
Çok kararsızım ya.
Hadi bir şey olmaz. Onlar bugünlük senin oynattıkların olacak.
İnşallah Mulan ya da Moana gelmemiştir.
Şu an onların hiçbirini koymadım bu arada. Benimkilerden de koyuyorum.
İyi tamam hadi spoiler verme.
Devam ediyorum.
Arkadaşlar benim kanalım maalesef kapanacak.
Maalesef arkadaşlar. Bu sefer 2-2 diziyorum.
<laughs> Kanalımın adı Deroş 14D11.
Devam ediyoruz. Hadi. Arkadaşlar kimi seçecek? Çok heyecanlı. A mı B mi? A mı B mi?
O piti piti karamela sepeti <laughs> terazi lastik lastik.
Hadi.
Bura.
Da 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 da.
Ay çok heyecanlı.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Derinin oyuncakları bitene kadar bu oyun sürer.
<laughs>
Şimdi. Başla.
Bunlar sayılmıyor değil mi?
Polly Pocket'lar da sayılıyor. Bütün merak etme, bütün oyuncaklarından koyuyorum. Benimkilerden de.
İyi. Seçeyim mi?
Sonra bana yapacaksın. Hadi seç. Oy! Güzeli seçemedi.
Ne ya?
Güzelini seçemedi. En sevdiği karakteri.
Ya kesin Mulan ya da Moana geldi arkadaşlar ya.
<laughs> Şimdi tekrardan koyuyorum. Hadi devam. Pamuk Prenses'e Mulan yarışıyor. Oy! <laughs> Yine değişik geldi.
Ya! Ya!
Güzelleri için bir zaman seçemeyecek herhalde.
Ya hep kötüler mi geldi?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar spoiler verin.
Devam. Ya yine kötü geldi. <laughs>
Öleceğim.
Şimdi kendi
Her zaman şanslı oluyorum böyle.
oyuncaklarımdan da koyuyorum. Bakalım yine kötülerden hangisi çıkacak.
Tabii kesin kötü çıkacak arkadaşlar. Kesin kötü. Bana hiçbir zaman iyi çıkmıyor bu arada bunlar.
Hadi bakalım.
Hadi. Oy!
Öleceğim. Ne çıktı ya?
En son öğreneceksin. Şimdi en kötü iki tanesini koyayım. Bakalım hangisini seçecek arkadaşlar. Şu an ikisi de kötü ama bir tanesi daha iyi olabilir.
Kesin.
Bir tanesi benim, bir tanesi Derin'in oyuncağı.
Kakamı soydum, başucuma koydum.
Oy, yine kötü seçti.
Ya öylesine mi arkadaşlar, uyduruyor mu? Ne yapıyor?
Devam ediyoruz. Şimdi benim en sevdiklerimi koyuyorum. Bakalım ne çıkacak.
İnşallah senin en sevdiğini alırım.
Hayır. Şimdi arkadaşlar.
Sakın Bella'yı alma.
İkisi de en sevdikleri. Bakalım kim seçecek. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kesin Bella ile Cinderella'dır. İnşallah Bella olur. Ama
Bella ile Pamuk Prenses. Hadi bakalım.
Allah'ım inşallah Bella çıkar. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi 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 hadi. Da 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 dan.
Ne çıktı?
Bella çıkmadı. İpucu verelim.
Ay, Pamuk Prenses çıktı. Ben Bella seviyorum.
Şimdi Bella ile Cinderella koyuyoruz.
Tamam, hangisi çıkarsa olsun benim için olur.
Hayır, vazgeçildi. Bella ile Moana çıkılıyor.
<laughs>
Hadi bakalım, seç.
Değiştirmiyorum bu arada değil mi?
Hayır, değiştirmiyorum.
İyi.
Aldığım gibi tutuyorum. Aa, bu sefer güzel aldı işte.
Yes be.
Şimdi Moana'yla benim bir tane karakterimi koyuyorum ona.
Enchant üf neydi işte adı, unuttum.
En sevdiğim değil ama güzel sevdiğim. Bu arada Derin şu an ritmik sayma gibi gidiyor. Bir sağ yaptı mı sola geçiyor. O yüzden bence ritmik sayma yapmazsa hep güzeller çıkar.
İyi tamam, bu sefer yapmayacağım. Kopya verdim. İyi de yani.
Aynı yaptığını bir daha yap. İyi çıkacak. Moana'yı sevmiyorsun, iyi çıkacak.
La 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 la.
İşte iyi aldı işte.
Vay be.
Ama yine Moana geliyor.
Moana'dan kaçmak yok.
Şimdi Moana ile Frost da yarışıyor. Mavi kızla turuncu kız gibi bir şey. Birisi iyi, birisi kötü.
Tamam.
Bu arada bu son el. Son bir el daha var. Son el değil.
Tamam. 1, 2, 3. La la la. Manifest ya, manifest ya.
Ay, şimdi güzeli seçti işte.
Vay.
Şimdi yine Moana'yı koyuyoruz.
Ya abartma.
Son el.
Abartma.
Ve son elden bir önceki el. Hadi arkadaşlar. Bu sefer yapacak mı?
Eda ne kadar?
Son el. Son el. Son el.
Da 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 dan.
Kesin kötü.
Şimdi seçtiklerine bakma fırsatı gelecek. Bir saniye sonra.
Bir. Bir saniye geçti. Hadi bakayım.
Eşit olması için bütün oyuncakları sayıyoruz.
Ne geldi merak ettim.
Derinde 14, bende 17 kalmış. Eşit olmuyor. O yüzden bir el daha oynayacağız. Hangisi? Hadi. İkisi de güzel bu arada.
Tamam. Seçeyim mi?
Seç.
İşte burada kalbimin tek sahibi.
Şimdi eşit olacak. Arkadaşlar ilk önce seçtiklerini bir kameraya alayım tekrardan.
Açamam ama.
Şimdi Derin'in arkasına seçtiklerini diziyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bu arada diğer videomda sıra bende olacak.